Takograf eğitimi 3,5 tonu geçen ağır vasıtaların ve tabii ki yine aynı şekilde yük ve yolcu taşıyan araçları kapsam içine alan bir uygulamadır. Bu elektronik takograf şeklinde uygulamaları var ve bu hayata geçmek üzere şu anda. Dolayısıyla buradan sürücünün dinlenme için verdiği molalar, araç sürüş tarzı gibi şeyleri tespit edebilen ve yakında bunun uyduyla takibini, yani denetim ekipleri tarafından çevrilmeden uyduyla takibini yapan bir sistem kuruluyor şu anda. Dolayısıyla sürücülerin hareketlerini her an denetleyebilecek bir sistem. Ayrıca lojistik ve taşıma işiyle uğraşan firmalara da bu sistemi kullanmamaları durumunda ciddi cezalar ve ağır yaptırımlar getirilecek bir sistem. Dolayısıyla bununla ilgili eğitimleri tabii ki hem sürücülerin hem de lojistik ve taşıma firmalarındaki bu işle ilgili yöneticilerin de alması gereken bir eğitim.